Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle pipetlerimizi koyduk. Burada limon suyumuz var, normal suyumuz var, sonra sirkemiz var. Bunları bu kutunun içine koyacağız. Sonra hepimiz birer pipet seçeceğiz ve şansımıza ne gelirse onu içeceğiz. Bugün yanımda kardeşim Asaf ve babam var. Evet, şimdi arkamızı dönüyoruz. Bardakları yerleştiriyoruz.
Bak bak yok Asaf.
Korkma Asaf.
Ha, Asaf bakmıyorsun değil mi? Bak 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 yok yat yat yere. Yat yat yere yat yere.
Gözünü kapatacağım.
Acaba kime denk geldi?
Tamam mı?
Bana su denk gelsin.
Hayır bana.
Talha'ya da sirke gelsin.
Hayır.
Asaf limonu seviyor. Limon limon <laughs> Asaf içsin. Hepsini içer o.
Asaf limon çok seviyor da nasıl su ya da limon gelirse hiç fark etmez. Hazır mı?
Bal gelsin bana bal. Ama bal gelir mi?
Asaf bakma.
Hazır.
İçimde bal yok.
Evet. Herkes pipetlerini içsin.
Ne geldi?
Sirke.
<laughs> Seninki ne?
Su.
<laughs> Allah limon. <laughs> Dur bir yudum alayım. Asaf.
Hayır yok. Öyle yok.
<laughs>
Tamam.
Oğlum benimki sirke lan.
Nasıl?
Evet.
Bence benimki.
Benimki sirke.
Hayır ben.
Bakalım neymiş. Aa, babama sirke.
Seninki limon. Ha.
Evet. Şimdi diğer turumuza geçelim. Dön arkanızı.
Bu sefer bakmayacağım. Baktım çünkü ben.
Arkanı dön.
Çünkü ben baktım.
Ben tam arkamdakini seçmeyeceğim. Ben Asaf'ın önündekini seçeceğim.
Hayır.
Anne hep aynı yeri saklamak yok bu arada.
Ben Talha'nın bu taraftan içeceğim. Asaf bakma. Asaf bakma.
Tamam, tek şöyle yap.
Asaf bakma. Bak bakayım.
Baba tek
Bak
Bakar Asaf.
şöyle.
bakarsan olur şey. Bakın.
Bakmak istiyorum. Kimse istemiyorum.
Bardaklarımız hazırlanıyor.
Sirke çok kötüydü.
Ya inşallah bana sirke gelmez.
Iy.
Neden inşallah.
Bugünkü boğazımızı temizleme işlemi tamamlanmıştır sirke ile.
Asaf belki sana sirke gelir. Bence benim yerime su geldi. Ben ama senin yerine.
Hazır.
İlk babam içsin. Baba hangisinden? İlk ben.
Asaf.
Limon. Sirke.
Sen sirkeyle limonu bilmiyorsun ya.
Sirke.
Asaf.
Limon.
Ana en sevdiği. Benimki de su o zaman.
İçemem. İçemem.
Az.
İçme içme. Tamam bırak.
Ya, çok seviyorum.
Ama hadi dönün arkanıza. Dönelim bakalım.
Hadi birden hızlıca hemen herkes hadi.
Su.
Limon. <laughs> Asaf iç. Ama oyun bu.
İçmeyeceğim.
Kuralımız bu. <laughs> Şuraya kadar çıkak geri bırak.
İçmeyeceğim. Hayır, içmeyeceğim.
<laughs> Tamam içme sen.